Hiç bırakma. Hiç bırakma. Dönsün. Dönmesi lazım. O kendi dönsün.
Yap. Yap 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 yap. On bir, beş, on bir buçuk.
Biz halihazırda e, Haziran bir itibariyle antrenmanlarımıza başladık. Türkiye e, Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın pandemi sonrası izninin hemen ardından çalışmalarımıza başladık. Ve dört aylık süreden beri de çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Halihazırda A milli takım erkek takımımızın antrenmanı devam etmekte. Bundan hemen sonraki seansımızda A milli, A milli kadın takımımız çalışmaya devam edecek ve akşamında da e, bizim Türkiye Curling Federasyonu'nun genç milli takımlarımız çalışmaya devam edecek, kadın ve erkeklerde. Ve bu şekilde çalışmalarımız her gün devam ediyor. Ee, bizim A milli takımlarımız buzdayken genç takım, takımlarımız kara çalışması yapmakta. Genç takımlarımız buza girdiğinde de A takımlarımız kara çalışması yapmakta ve bu şekilde günde çift seans olarak antrenmanlarımız devam ediyor haftanın. Dünyada pandemi çıktıktan sonra biz Mart ayından sonra antrenmanlarımıza ara vermek zorunda kaldık. Mart, Nisan, Mayıs sürecinde üç aylık bir sürede ara vermek zorunda kaldığımızdan çalışamadık ve biraz geri kaldık maalesef. E, bu arayı kapatabilmek için de son dört aydır biraz daha sıkı çalışıyoruz ve önümüzdeki faaliyetlere hazırlanıyoruz. Tabii ki faaliyetlerimiz pandemiden dolayı Dünya Curling Federasyonu bir bazı faaliyetlerimizi iptal etmek zorunda kaldı. Bizim de hazırlanmış olduğumuz faaliyetlerdi bunlar. Kadınlarda, erkeklerde ve gençlerdeki bazı faaliyetlerimiz iptal edilse de e, Mixed Doubles adı verdiğimiz karışık çiftlerdeki takımımızın faaliyeti halen daha iptali söz konusu olmadığından oraya takımımız hazırlanmakta ve bu şampiyona e, Aralık ayının ilk haftasında yedi on iki, beş on iki Aralık tarihlerinde kendi ülkemizde yapılacak, bu salonda yapılacak ve bizim takımlarımız da oraya hazırlanmakta şu anda.
Ben Oğuzhan Karakurt, eee, on yıldır bu sporla uğraşıyorum. Erkek A milli takım kaptanıyım. Eee, korona yasakları, sokağa çıkma yasakları bittikten sonra hemen antrenmanlarımıza başladık. Haftada beş gün buz antrenmanı, üç gün fitness antrenmanı çalışıyoruz. Hedefimiz e, olimpiyatlarda ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek. İlk önce Avrupa B klasmanından A klasmanına yükselip oradan da e, ilk altıya girip olimpiyatlara gidip ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek.